Ve evet. Videomuza hoş geldiniz. Bugün ne yaparız? Ya bugün işte son oyuncuda takılacağız işte. Bed Wars işte bilmem. Ne yaparsak yaparız. Bakar mısın ya? Atom. Çok güzel. Yani böyleyken bir şey yapıyor ama. İstiyorum. Hepsinden istiyorum. Ee, ne oynasak şimdi? Hadi bunu karar veririm bir, bir saat. Şaka şaka. Skywars gireriz. Solo değil mi? Doğru. Solo'ya girdik. Wow. Kan muhafızı. Bak bu alınır mesela da. Bak Enderman de alınır. Ender incisiyle ışınlanınca kör mü oluyoruz? Ama bu alınmaz ya. Bence o alınmaz. Bir tek bende balon yok ya. Çok kıskanıyorum. Kıskanmıyorum. Ee, ya bayağıdır oynamıyordum. Şimdilerde de yeni başladım. O yüzden muhtemelen çok iyi oynayamayacağız. Daha önce bir klip açtım e, az önce. Video ayarlarım diye. Lan işte neler yapıyorum. Böyle beş altı kişiyi öldürdüm sadece kartopuyla. Hmm. Aa, hepsini açmış mıyım? Vallahi de. Zırhım iyi de. Aha. Oha. Lan. Neden bir insan böyle bir şey yapar? Hadi gel sorun. Hepsi de gitti ya. Vallahi bu da bulabilir. Öldü mü? Oh canıma da değsin ya. Üç gün bayram ilan edildi. Ben atladım.
Hadi bak. Aha, artık bunu kapatamam ben. Lan kim vurdu? Ha. Lan anam gidiyor. Anam adam geliyor. <laughs> Bazen böyle gülebiliyorum arkadaşlar. Alışınız. Yapacağım şeyi de beceremedim ya. Önce şuraya gideyim de. Orada da sandık var arkamda. Ee, of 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 of. Sen kolay lokmasın. Aha. Ben direkt açıldım. Yok ben öyle hızlı oldum. Ya bak arkadaş. Öldüm. Aha. Ben öldürecektim onu ya. Arkamdan birisi mi? Hayır oğlum koş. Tamam. Oğlum neden herkes bugün T N T yapmaya çalışıyor ya? Ve hepsi de ölüyor. Ana, <laughs> çok korktum. Çok korktum. Ana. O öldü. Skywars'ta T N T'ler hiçbir işe yaramıyor be. İşte yayın yapacağım artık. Yani bu biraz da stok video olacak. Çünkü okul başladığında çok video atabilir miyim bilmiyorum. Yani öyle chat. Hemen şuna koşacağım. Oo. Ee, of of. Ben hemen şuna koşayım. Of.
Yine mi bir? Ne öldüm? Yani benim dediğim gibi işte ortaya geçtiğimde ben sandıktan bir şeyleri almaya çalışırken ölüyorum. Ay ay. Yanma sen dolayı. Bak ben bir bug buldum. Ben sadece burada kırmaya devam ediyorum. Ama benim imlecim e, boşluğa da bakıyor. Ama bak şimdi bloğu kıracağım. Baksana saliselik benim imlecim şeye de değiyor. Ahmet Muhsin. Haydi. Aleyküm selam baba. Ee, hemen şuna koşayım. Hop hop hop. Bir şey deneyeceğim ben. Evet, yapamadım. Yapmayı denedim ama yapamadım. Umarım doludur diyeceğim. Dolu değilmiş. Bir şey yapmayı denedim. T N T jump yapayım dedim. Yapamadım. Yaptırmadılar bana. Ya bu son oyuncunun chat'i neden böyle? Sadece son oyuncu da değil. Her yerde yani böyle yani. Son oyuncuya özel değil. Ee, ben buradan uçarım. Ee, tamam. Haydi. Blok çıkma olasılığı sanırım yüzde yüz değil mi? Anam. Lan kendimi yaktım. Lan! <laughs> Ya! Oğlum kendimi yaksaydım keşke. En azından ona şey gitmezdi. dokuz olmuş bak. Yayın açmak çok eğlenceliymiş. Az önce yayındaydım. Az önce dediğim iki üç saat önce. Yani. Ya bu video bir on beş yirmi dakikalık olur diye düşünüyorum. Ki ne bileyim. Bu videoyu beş dakika sonra görürsünüz. Belki bir hafta, iki hafta, belki de daha çok sonra. Belki de okul başladığımda. Başla, okul başladığında çünkü şey olacak. Video atamayabilirim. Ama kim geliyor? Bana gelmiyor değil mi? Aman bana gelmez. Ölür mü? Yes be! Ya ben iki saattir bundan bahsediyorum aga. Ben kartopuyla biraz sıkıntılı biriyim.
Buranın tek kralı ben olabilirim. Of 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 of. Bu bak. Hop tamam. Altın elma çıkmadı. Ee, yüz yirmi altı adet odunum var ya. Ne yapacağım derseniz bilmiyorum. Kartopu atıyor. Kartopu attığını gördüm. Hop, geliyor. Arkamdan mı? Sandıktaymış. Hadi tutunabilsem, tutunabilsem. Oğlum benim, aa benim envanterde örümcek ağı varmış. Len. Neden? Neden hayat? Din, dın, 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 dın. Hop, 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 tamam. Tamam, bu sandıktan iyi. Onda sekiz. Oha oha tamam, bu çok iyi. Bu çok iyi. Ben Yahya bunu beğendi. Ee, alan bunun ihtimali kaç? Ender Pearl'ün çıkma olasılığı zaten çok düşük herhalde. Ender Pearl her yerde. Aa, beni görmüyor herhalde. Ya da beni önemsiz biri olarak görüyor. Lan yanlış bastım. Ya oğlum Ender Pearl'ü elime alamadım ya. Ulan. Biraz daha erken alsam. Kanser olmak istiyorsan izle değil mi? Kanser olmak istiyorsan izle yazıyorum başta. Eee... Aha, basam gidemiyorum. Ah, gittim. Geldim. Bam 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 bam. Şunu da şuraya al. Lan ben iki tane şundan niye aldım? Çık git Allah aşkına bak. Kanser olmak istiyorsan izle. Ben makara yapıyordum. Ama cidden kanser ediyorum.
Ne haber? Ay, hazır olur. Ner olur ya, neri olur, elleri olur. De dur, nasıl unutur ya, konuşulur. De dur. Ateş topu var, Allah Allah. Lan çok az canım varmış. Benim elimde ne vardı? Sanki güzel bir şey vardı ya. Az önce elimde şey yaptım. Bizim unutkanlık seviyesi. Ne olur? Bu videoya e, çok aşırı olacak ama beş bin like gelirse kullandığım yapay zekaları açıklıyorum. Video için böyle. Video yapay zekası. Video oluşturmuyor ama editliyor mesela. Tamam, nişime hiç uygun değil. Biliyorum. Belki de bu videoyu çektiğimde o nişim öyle bir şey olacak ama. beş bin like gelirse kullandığım yapay zekaları açıklıyor. Açıklıyorum. Bak iki tane koyacağım ne olacak? Anam. Hop. Ah, tamam, tam zamanında atladım. Lan lan onu nasıl becerdim ya? Ya bir adım arkada atladım. Yemin ediyorum. Berbat oynuyorum. Eminim buna. Artık eminim. Maden çıkan şey bu ya. Ee, aha aha aha. Tamam, bu sandığın tamamını aldım. Güzeldi. Hop. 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 Tipo. Ben T N T aldım. Lan ben az önce de bundan bahsediyordum ya. Yes. Ben san... Ne? Açabiliyorum değil mi? Aa. Lan. Oyunun içine hapsoldum lan ben. Lan baga bak. Oha. Çok garip lan. Ben nasıl devam edebiliyorum? Artık ölürsem de öleyim ya. Ama beni görebiliyorlar mı? Benim asıl sorum o. Ya ben hasar verebiliyor muyum ya da?
Blok. Oğlum blok lütfen de her şey var ya. Tamam, tamam beni görebiliyorlar. <laughs> Tamam. Da o nasıl oldu oğlum? Beni öldüremedi mi acaba? Ya oğlum bu oyun kafayı yemeye başladı ya. Gidiyor oyun bu sefer. Bellek gidiyor. Tamam. Son iki oyun ya. Bu oyundan sonra bir kere daha girerim. Ondan sonra kapatırım. Elleri rüya caddede. Hmm, Anam bir. Caddede nasıl unutur ya. Şatır elleri rüya. Hadi be keşke. Sık oğlum. Sık. Ateş topu. Allah senin belanı versin o. Vermesin pardon. Tamam ya, beni serbest bırak be, bir şey olmaz. Konuş şotu. Biraz şöyle yancı bir politika izleyelim. Evet, canı gitsin. Kaç gitti? on beş kaldı. Ha benim öğüm. Aa ben bu oyuna gelmem aga. Ben kesin bunda altın elma ekmek bir şey var işte. Benim de rüzgar toplarını harcatmaya çalışıyor ki gelirken ben engelletemeyeyim. Oo. Stratejik zeka yüzde yüz. Oynatıyor yani abicim. Ama kaç bloğu var bunun? Ya bak olta olmasın şu oyunda. Yani yetkililere sesleniyorum. Oyun, oyunda olta olmasın. Oyunda olta ne alaka şimdi? Beni göremiyor zannediyor ama ben onu görebiliyorum. Hem de ondan daha iyi. O da çıkıyor <laughs> oğlum. Öldür öldür onu. Yok. Anam. M L G atayım mı chat? M L G, M L G, M L G. Çıkabildiğim en yüksek noktaya çıkacağım. Lan bacı onda nasıl? Lan bacı bacı bacı. Bak o oraya çıksın. Ben de M L G atıyorum. Atam, umarım atarım. Vay be. Ulan bittik. Bittik oğlum. Oğlum ya kaç canı kalmıştı? Çok kalmış mıydı acaba? Çünkü bildiğin spamlıyorduk yani başka hiçbir şey yok.
Yani sıfır noktası şuraya herhalde değil mi? Yine sıfırda doğuruyor yani oyun. Tamam, bu da son oyun gençler. yirmi dakika oldu, biraz fazla. Çok aşırı fazla da olmasın. Ama bu, bunu muhtemelen erken görürsünüz bu videoyu ya. Bu kadar aman aşırı geç görmezsiniz. En kötü Eylül başlamadan görürsünüz. Ee, hop. Alım geçsene şuradan. Şurada bir tane de başlık. Nereye olur ya? Lan adamın full elması oldu lan. Bak ben sana bir şey yapmadım ama. Lan Allah senin belanı da vermesin, tamam mı? Al. En azından envanteri bozulsun adamın. Aa, biz bir oyuna daha girdik de hadi bu oyunu da oynayalım ya. Belki Ender Pearl falan, Ender Pearl çıkar. <laughs> Ay. İki, üç, iki tane elmas, aman, iki tane e, neydi adı? Ender Pearl çıkarsa ne veriyorsunuz iki tane? Ee, çıkmadı. Çıktı, çıkacağına ben de inanmıyorum. O yüzden böyle bir şey söyledim. Yapamadı ki. Tamam, çıkmadı ki. Biri bana arkadan dalacak gibi hissediyorum. Öyle değil. Öyle değil. Dikkatli olun. Of. Yemez yalnız. Aha, öldür onu, öldür öldür. Lan o nasıl bir şey? Ne oldu oğlum orada? Keşke patlatmasaydı. Ben önce giderdim. Oo, ne haber kanks? Böyle kartopu olsa şu ana kadar ben iki kill almıştım net. T N T Clutch atmadım. M L G'de atsaydım çok güzel bir şey olurdu. Kanks. Oğlum o zaman doldur canımı. Oğlum bende blok varmış. Evet.
Lan örümcek ağı koymam yok muydu az önce? Ee, tamam. Ee, artık şeyini çıkarmayalım. Okunu. Ok hani yaydaki ok. Onu çıkarmayalım. Ee, hadi çok da uzun olmasın. Görüşürüz. Bay bay.